Son vuruş yapmak isteyen Taiki'nin o bitkinlikleri hesaba katması gerekiyor. O sıçra düz vuruşlar istediklerini veremeyebilir.
Şimdi Evenio üzerine bitkinlik var. Tutuşunu da bıraktı. Orada skoru istiyor. Sıçra kullandı Immortor'u.
Hop!
Yetecek mi? Yeterli ilk kan.
<laughs>
Dakika.
Bak, atması da olabilirmiş belki de.
Dakika orta koridor bir kere daha geliyor.
Taiki geliyor.
Zincir tutacak mı? Hayır, tutmadı. Immortor'u öne atıldı Volker ile birlikte. Obvious'a çünkü yakın oraya. Bir sıçra geldi oradan.
Obvious geliyor.
Yerine mıhlamayı başarıyor. Ve skoru almayı başaran isim orada Immortor oldu. Şimdi Taiki 2'ye 1 bir durumda. Rakibin üstüne gitmesi çok da mantıklı olmayabilir ama 6. seviyeye ulaştı Taiki. Ve şu anda parça tesirini açtı.
Obvious'dan orada çok güzel bir şekilde sıçra Köksal geldi ve o noktadaki takaslarda Eminönü'nün artık biraz daha dikkatli olması gerekiyor.
Wicked gitti Atom'un çünkü arka taraftan Ivern geliyor. Hemen ultisini kullandı orada. Top salvosu ciddi bir hasar bıraktı Wicked'ın üzerinde ama Atom'un oradan çıkışı yok gibi görünüyor. Daisy de geldi. Ve son vuruş burada. Ruveli Zergsting, Taiki de geldi. Üst koridorda bir tuzak peşindeler. O çalıda totem yok ama diğer çalıda var. Ulti kullanıldı Rogu'nun üzerine, yerine mıhlamayı başar. Taiki'den sıçra geliyor. Bitkinlik güzel geldi Rogu'dan. Bir bitkinlik de orada Zergsting'den geliyor Rogu'ya. Son vuruş Ruvelius'tan geldi ve destek oyuncusu için toplamda 3 tane 4 tane sihirdar büyüsü harcadı Aurora ama istediğini aldı. Skorlardan burada kuleye aldığını görebilirsin Aurora'nın.
Ama şu ana baktığım zaman Dark Passage'dan bu kuleye en yakın bir oyuncu Qualifying dışında.
Ve ilk kule için şimdi ışından geldi üst koridor Wicked'dan, sıçrası yok Wicked'ın.
Işından geliyor.
Zergsting'in üzerine gitti. Kırmızı güçlendirme var Taiki'de. Ciddi hasar geliyor Ruvelius'a Taiki ikilisinden. Bir kere daha öne atıldı. Ham yaptı Zergsting, onu kendi düştü ama Maokai'nin de düşmesini sağladı orada. Şimdi Corki yaklaşıyor üst koridora doğru. Ruvelius hemen barajı kurdu Taiki'nin önüne. Bakalım Immortor'un hem sıçrası hem de bitkinliği var. Burayı kovalaması çok kolay olmayacak gibi. Şimdi Even'in üzerine atıldı Wicked'ın ama
Bir zincir daha.
da ciddi bir hasar bıraktı. Obvious geliyor şimdi oraya. Atom da yaklaştı. Hemen kalkanını bıraktı Obvious. Atom'u yerine mıhlamaya başardı. Wicked öne çıkıyor ama bu bir yemlemeydi. Ve Eveni orada skor almayı başardı. Kefaret kullanılıyor. Obvious'tan orada canını yeniledi, Atom düşmek üzere. Atom almayı başarıyor. Atom'un burada Ejder'e devam ederken Dark Passage üst tarafta Evenio üst koridor kulesine kadar getirmeyi başarmış minyonları ve orta koridorda da iki kişi Ruvelius'la Zergsting kuleye çok fazla ciddi bir hasar bırakıyorlar. Ejder'i aldıktan sonra Dark Passage geldi oraya. Zergsting son vuruşu yapacak. Bir de sıçrasını kullandı oradan uzaklaşmak için. Ruvelius üzerine atıldı bir sıçra ile birlikte Ruvelius yakalandı ve orada skor almayı başarıyor. Rogu'dan bir sıçra. Zergsting'i orada yakalayabilir ama iki kule birden aldı dediğin gibi.
İki kule almayı başardı.
Team Aurora hem üst hem de orta koridordan Zergsting'den güzel bir çalım. Ama 3 kişi var çevresinde, hatta Daisy'ni sayarsak 4 kişi kovalıyor. Daisy orada yapmak istedi Zergsting. Kalkanını kullandı ama buradan çıkmasının imkanı yok.
Ve skoru almayı başarıyorlar. Bu arada Gangplank alt koridorda.
Şunu belirtelim. Zergsting yukarıdan kaçarken
Yalnız Taiki'den muazzam hasar Avenue. Yarım kalan işi orada tamamlıyor. Bir de Ruvelius'tan skor anlamına gelir. Şimdi Zergsting alt koridora geliyor. Wicked'ın üzerinde bitkinlik var. Sıçrası yok Wicked'ın. 4 kişi var onun üzerinde. Ve skor burada Ruvelius'a gidiyor. O da ikinci skorunu almayı başardı.
ve Tahm Kench fark.
İki nişancı ile birlikte çok hızlı bir şekilde burayı da düşürecekler. Tabii Gangplank'i de bir yarı nişancı olarak sayabiliriz. Şimdi Dark Passage Baron'a yöneldi.
Şimdi
Başlayacaklar mı acaba? Evet, Baron'a başladı burada. Ama bir inhibitor kaybedebilir bunun karşında Dark Passage. Ve Avenue orada bir şeylerin peşinde şu an için. En azından rakibin üstüne dönmesini geciktirebilecektir. Burada inhibitörü al.
oyunu bitirebilir belki. Avenue burayı iyi oynarsa.
Bakalım Avenue burada kimin üstüne dönmesini engelleyecek. İnhibitörü almayı başardı Team Aurora.
Öldü Avenue.
Avenue düştü ama 1-2 saniye en azından takım arkadaşlarına zaman kazandırdı. Burada Nexus Kulesi düşmeyecek. Baron'a bir inhibitör takasına girdi Team Aurora ve kovalamaya da devam ediyor rakiplerini. Şimdi oradaki yolu çok iyi kapattı Immortor ama kendi yakalandı. Güzel bir Valkyrie sıçra ile birlikte. Bir de oradan uzaklaşmayı başarıyor. İlk skor Taiki, 4 skor birden geldi toplamda. Daha sonrasında Ruvelius'u ve Avenue'yu da düşürmeyi başardı. Düzeltiyorum, Atom'u da düşürmeyi başardı. Dark Passage Baron karşında bir kule ve inhibitör verdiler. Şu anda yerler değişti.
Kim yakalandı? Atom yakalanmış.
Atom'un peşinde 5 tane Dark Passage oyuncusu var. Ama orta koridordan Team Aurora ittiriyor. Atom burada düşecek. Rogue'un üzerine sıçradı.
Gitmeden aldı birini.
Atom almayı başardı orada Rogue'yu sıçrayarak. Orta koridordan Team Aurora bir kule de almayı başarıyor.
Bakalım ikincisi gelecek mi? Bu sefer aynı hata yapacaklar mı? Hayır. Direkt kuleyi aldılar ve oradan uzaklaştılar. Birebir takas. Atom burada skoru yoktan var etti. Skoru da
Avenue orada belki sıçra ile birlikte taklitini kullanıp skor almayı deneyebilirdi ama bu riske girmedi Avenue.
baktığımız zaman DP takımı da çok güzel bir şekilde rakibinin ormanını totemlemeyi başardı. Orada olan biten her şeyden haberdar. Şimdi bu baron kime gidecek? Günün sorusu.
Baron çok hızlı eridi yalnız. 4000'e kadar düştü canı.
Taiki.
Top salvosu geldi. Taiki oraya girmeyi deneyecek. Şimdi içeri girdi Taiki ama Ivern'de kaldı Baron. Dark Passage orada Baron'u almayı başarıyor. Daha sonra ölüm pençesi Taiki skorunu getirdi. 50 saniye ölüm süresi var ama dağları tepeleri açtı Wicked.
Hop! Wicked Bey.
Zergsting'in sıçrası da yok. Immortor da geliyor oraya. Obvious geldi ve Dark Passage orada 5 kişi olup bir de Zergsting'i avlamayı başardılar. Avenue orta koridordan gidiyor ama tek başına.
Bu son ittirmesiyle oyunu kapatmayı başaracakmış gibi görünüyor.
Evet, 30 saniye var daha Atom'un gelmesine. Baron güçlendirmesi sürüyor. Hala tek Nexus kulesi var. Bakalım koruyabilecek mi burayı? Zergsting.
Çok az kaldı Nex Kulesi'nin canı.
Ölüm pençesi devrede.
Son vuruş geliyor. Corki'den geldi. Ruvelius orada musibet zinciri kullandı. Burada oyunun bittiğini görebiliriz. Taiki öne atıldı ama Taiki düşüren isim burada Holy Phoenix oluyor. Arka tarafta Avenue yakalandı.
Avenue.
Onu da düşürmeyi başaran isim Rogu. Ve oyunu burada Dark Passage kapatmayı başarıyor 36 dakika sonucunda. 6-0-10'luk bir Ivern performansı. Ormandaki Obvious'tan 17 skorun 16'sında var.
Hem o, yani skora pek takılmayalım ama gerçi skora baktığımız zaman oyunun bize büyük kısmında ne olduğunu söylüyor ama Obvious'un